Çevirdim. Az öbür taraf sende bak. Köprüden.
Azo giriyorlar Azo sağdan.
Aldım kanki 10K. Bak.
İçeri gelmeniz lazım.
Bak Vatan 1 STDB Malis'te.
Kürşat vatan size parası malisi.
Kes bunu.
Bak Azo'nun parası.
Mage'yi sokma içeri, aldım onu.
Azo'yu gör.
960 da çevirdim. Bak
İçeri girin, içeri
Solda
Mageler içeri girdi.
girin.
Bak
hepsi bak hepsi.
İçeri Kalan geldi.
Mageler içeri girdi.
İçeri girin.
Kapıya gel, büyüme bas.
10K.
Taşın
Kapıya gel
Gir buradan.
başına gelin.
büyüme bas.
Aldım onu.
Azo'nun parası.
Aldım onu.
Kapıda büyüme bas.
Sokma içeri. Aldım 960'ını da.
Şeyin üstüne, kristalin üstünde olanları kes.
960 da çevirdim. Sürekli Z skill yap. Taşın o tarafına doğru gel, Z skill yap. Tor açtım buraya. Buraya torment aldım 10.
Arkadaşlar taşa gelmeniz lazım.
Geldi 10. Geldi 10.
Bak respawn bastı.
960 da çevirdim. Fırat 10 bas.
40.
Bak Kurset Flex var.
Gel gelene vur.
Bak, DB Malis hemen yanında. Hemen yanında.
İltiyi
Aldım onu.
Mageler geldi.
Adamlar hepsi kalktı.
Azo'nun tarafına gel.
Saniyeler var.
960 da çevirdim. 960 da çevirdim. Dayan az biraz daha dayan. %50 hiç sıkıntı yok kanka. %50 bak.
Son 10 saniye.
Ölen hemen kalksın. Ölen hemen kalksın. Ölen hemen kalk.
Ölen hemen kalksın. Son 10 saniye. Bitti kanki.
Oldu kür.
Bitti galiba. Ha yok bitmedi.
Vur vur vur, bitmedi.
Ay imperim burada. Ay imperim burada.
Bitmedi.
Ay imperim.
Aldım 10, aldım 10, aldım 10. 960 da çevirdim.
Ay imperim. Azo'yu gör bak, benim başındalar.
960 da çevirdim.
Azo'nun başındalar. Benim başındalar kanki.
Kanka vur oraya, vur oraya. %3 ver.
Benim başımda.
Kim ya?
Ah.
Gel taşa kanki. Taşa gel.
Gel bak bir 10 aldım. Belki 1-2 saniye bir şey olabilir. Bir 10-15 saniye olabilir.
Yok kanka.
Bak kürsetler şeyden burada.
Hemen taşa, hemen taşa, hemen
Taş oyna,
Taş taş taş.
hemen taşa, hemen taşa, taşın üstüne, taşın üstüne.
taş oyna. Sadece taş oyna.
Taşın üstüne atak yap, taşa atak yap,
Taşa vur.
Azat tut.
taşa atak yap. Yap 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 yap. Onu aldım, onu aldım. Fırat 10 sende.
Azat tut Azat.
Aldım 960.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Vur taşa, vur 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 vur
Hadi.
Azat tutma beni.
vur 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 vur
Hadi be.
Tutuyorum, sendeyim, Suikast sendeyim.
vur.
Ha
Sendeyim,
Süper
bizde.
Suikast sendeyim,
süper süper süper.
Bizde bizde.
Suikast sendeyim. Hadi bir de çok
10 çevirdim, 10 çevirdim.
Aldık aldık aldık.
güzel be. Yes be Suikast,
960 aldım.
Aldık.
Tamam.
seni Allah'ına kurban.
Torda
Sakin olun.
Aldık.
uzattım. Taşın üstünü temizle. Aldım 10, aldım 960'ını.
Suikast taşın üstüne.
Tamam.
Z'den öyle bak. Sürekli taşın üstüne Z yap.
Büyüme topu basın
Kürünü aldım kanki.
Aldım 960'ını.
Varyanlar.
Aldım 960'ını.
Büyüme topu bas.
Taşın üstünden ayrılma.
Kapının girişine büyüme topu bas.
Taşın üstünden ayrılma.
Kapının girişine torma basıyor.
Sürekli Z yap bak. Çatıda bukta olabilir bak.
Bak kürsetler geldi.
Sürekli Z yap. Aldım 960'ını tekrar. Taşın üstünden uzaklaşma kanka. Gitme taşın üstünden. Enezleri ya.
Niye bitmedi ya?
Kapılar da kapandı. Daha bok gelirler.
Aldım onu.
Kapılar da kapandı.
Aldım bir 960.
Harika, hepsini kürünü aldım.
960 da çevirdim. Kapının önüne doğru gel.
Abi bu niye bitmiyor ya?
Kapının önüne doğru gel. Gel bu tarafa. Z skill yap hemen.
Bak Aratuzalar girdi.
Z skill yap. Tor da uzattım. Tor da uzattım. Fırat 10 sende. Aldım 960. Z skill yap buraya.
Aldım.
Niye bitmedi?
Eylül'üm var. DB Malis'te bak. Aldım bir 10. Aldım 10. Kapının üstüne Z skill yap.
Azat tut. Azat tut.
Taşın üstünde. Aldım 960'ını da.
Niye gelmiyor?
Tor da uzattım.
Azat tut.
Sürekli Z. Sürekli Z çevir.
Çok iyisin be.
Sürekli Z çevir bak.
Çok iyisin be.
Sürekli Z çevir. Aldım 10. Süpersiniz be.
Hayır be. Oh be.
Aldık be.
Harikasınız ya.
Helal.
Harikasınız.
Helal.
Harikasınız.
Helal.
Elinize sağlık abi. Elinize sağlık.
Çok iyi. Harbiden de helal.
Oh. Oh.
İşte bu CSV abi.
Beyler, elinize.